Aslında içeriğine baktığımızda bildiğimiz hisse senetleri var. İşte Apple var, işte o muhteşem 7 dediğimiz Apple, Microsoft, Meta, Nvidia, Google, Amazon, bunların hepsini görüyoruz bunun içerisinde. İşte Disney gibi önemli hisse senetlerinin de bulunduğunu görüyoruz. Burada tabii izleyiciler şunu sorabilir. Ya bu kadar iyi bir fon, bu kadar güçlü bir fon neden bu sene birazcık daha diğerlerine göre, teknoloji temasındaki fonlara göre birazcık daha geride kaldı sorusunun cevabını aslında şurada görebilirsiniz. Portföy dağılımına bakarsak eğer şöyle bir
Tamam, bakalım.
portföy dağılımında hisse senedi olarak kaç görüyorsun? Yerli hisse Yok, yerli hisse
%50. Yerli hisse senedi %30.
İşte yerli hisse senedi en yüksek olan fonlardan bir tanesi teknoloji temasında. Bir tanesi IJZ, siber güvenlik, diğeri IJC, yarı iletken teknolojileri, üçüncü de DVT.
Evet.
Metaverse tarafı. Burada biraz negatif olmasının nedeni hem içerisindeki işte Meta gibi, Meta'nın bilançosu kötü geldi ama Meta'daki ağırlığı çok fazla değil. Ama buradaki diğerlerine göre negatif ayrışmasının nedeni birazcık da yerli teknoloji hisse senedi ağırlığının yüksek olması olarak söyleyebiliriz. Bu kaynaklı olarak birazcık daha geride kalmış gözüküyor DVT. Benzer durum diğerlerinde de geçerli. İşte bu biraz önce saydıklarımda da geçerli. Ama yine aynı şeye vurgu yapacağım. Bu fon içerisindeki hisse senetlerine baktığınızda aslında AFT'den veya işte ne bileyim YAY'dan çok ayrışan bir fon değil. AFT ve YAY'da yerli hisse senedi ağırlığı birazcık daha az. Çünkü onlar zaten yabancı hisse senedi fonu olarak geçiyor. Ama bu fonda yerli hisse senedi ağırlığı yılbaşından itibaren avantaj yaratırken Mart Nisan'dan itibaren dezavantaj yaratmış gözüküyor. Eğer benim uzun vade bekleyecek vaktim varsa tutmakta fayda var bu fonda.
Bu arada tabii yerli hisse senetleriyle ilgili yayının başında konuşurken yani bir akım portföy parasının gelmesinden bahsetmiştik. Eğer yerli hisse senetlerine olumlu bir dalga eserse sanıyorum bu fonda o dalgadan iyi etkilenir diye tahmin ediyorum. Tabii bunların hisselerine gelir mi bilmiyorum, orayı göreceğiz.
Kesinlikle. Yani bu işte yerli hisse ağırlıklı olarak biraz negatif ayrıştığı için bunu öyle değerlendirebilir yatırımcılar.